GÜNEYSU İmam Hatip mezunları buluşma gününün dördüncüsü düzenlendi. Çok sayıda eski ve yeni mezunun katıldığı gecede sahneye çıkan Fıkralarla Türkiye ekibinden Mehmet Karaosman ve Hamdi Erdoğan geceye katılanlara keyifli anlar yaşattı.
Her yıl geleneksel olarak düzenlenen GÜNEYSU İmam Hatip Liselerinin buluşma gecesinin dördüncüsü yapıldı. Katılımın yüksek olduğu geceye üç yüze yakın GÜNEYSU İmam Hatip Lisesi mezunu ve çok sayıda davetli katıldı. Geceye Danıştay Üyesi İbrahim Er, Adalet Bakanlığı Müfettişi Şaban Kazdal, Belediye Başkanı Ahmet Minder, AK Parti İlçe Başkanı Halil Turan, Emniyet Amiri Cengiz Akpınar, Borsa Başkanı Mehmet Erdoğan ve çok sayıda GÜNEYSU İmam Hatip Lisesi mezunu iştirak etti. GÜNEYSU İmam Hatip Lisesi Mensupları Derneği Başkanı Hikmet Yanık yaptığı konuşmada İmam Hatiplilerin tarihi vizyonu hakkında bilgiler sundu.
Okulumuzda yakılan bu meşale hiç sönmeden, aksine daha da gür bir alevle ülkenin her yanını aydınlatmaya devam etmektedir. Bizler de bugün bu aydınlık yüzlerdeki tebessümleri birbirimizle paylaşmak, birbirimizle hasret gidermek için bir aradayız. Bu bile bugün burada olmaya kafi değil midir? Lisesi Mensupları Derneği, gönülden olan bağlılığımızı daha da kuvvetlendirmek için üyeliğinizi beklemektedir. Dördüncü kez düzenlenen bu beraberlik şu ana kadar yardımsever ve fedakar Güneysu büyüklerimizin ve okul aile birliğimizin desteğiyle gerçekleştirildi. Bunun için bizlerden desteklerini esirgemeyen Güneysu İmam Hatip Lisesi Okul Aile Birliği Başkanlığımız nezdinde okul idaremize ve yardımsever Güneysu büyüklerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunmayı bir borç biliriz.
Programa katılanlara çeşitli plaketlerin verildiği törende GÜNEYSU İmam Hatip Lisesi mezunu olan Fıkralarla Türkiye program ekibinden Mehmet Karaosman ve Hamdi Erdoğan sahnede çeşitli skeçler sergileyerek izleyenlere eğlenceli dakikalar yaşattılar.
Mübarek gün yaptı ama senin baban çok fazla faiz alır faiz adamın da benim önünde öbür tarafta pek hiç işletli değil. Babamızı çok yaptı. İdris hocam.
Ha, arada bir böyle faiz maiz alır ama cuma günü yaptı baba, mübarek bir günde yaptı ya.
Takdir Cuma'ya bak ben sana senin anlayacağın gülebilirim. Şimdi babam Cuma günü mübarek günde vefat etti. Onun huyu hürmetine babana Cuma günü hiç gelemedi. Hiç rahat. Babayı öpecek merak etme. Cumartesi günü babanın Sen bir okul. Hadi sen, hadi bana eyvallah. Sen babalar
Geleneksel hale getirilen Güneysu İmam Hatipliler Buluşması'nın dördüncüsü sohbetler gerçekleştirilerek sona erdi.
Kısmen zaman zaman benimle de örtüştüğü için çok anlamlı buluyorum. Salih sözü ve sizden işaret her nasıl olmuşsa yolu meyhaneye düşmüş, alkol kurmuş, her gece içiyormuş.